Kadın Hakları Koruma Derneği Başkanı ve yönetimi 8 Mart'ın ve kadınların haklarının önemine değindi. Bugünün aslında ilk olarak 8 Mart 1857 günü New York'ta tekstil işçisi kadınlarının haklarını arama direnişiyle başladığını ve günümüze kadar da süregeldiğini ifade eden Şenli, 8 Mart özgürlük ve eşitlik meşalesini yanarak yakan kadınların geleceğimize tuttuğu ışıktır sözlerine yer verdi.
8 Mart kadınların mücadele ve dayanışmasının kutlandığı gün olmuştur.
Avukat Halime Şenli yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi. 8 Mart kadınların özgür ve eşit bir yaşam için mücadelesinin sembolüdür. Bugün tüm dünyada kadınlar hayatı ve dünyayı kadınlardan yana değiştirmek için alanları dolduruyorlar ve en güçlü sesleriyle bugün ben de varım, dün de vardım, yarın da var olacağım diye haykırıyorlar dedi.
Ve en güçlü sesleriyle bugün ben varım, dün de vardım, yarın da var olacağım diyerek haykırıyorlar. Eşitlik, adalet, özgürlük, emek, barış ve dayanışma için seslerini birleştiriyorlar.
Şenli, en başından bu yana söylediklerimizi tekrar ediyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz dedi.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Hukuken geçersiz olan fesih kararına karşı davamızı açtığımızı hatırlatır, İstanbul Sözleşmesi'ni anlatmaya devam edeceğimizi bildiririz.
Şenli, sonuç olarak bu 8 Mart'ta kadınlar için barış istiyoruz, savaşa hayır diyoruz. Silahlara değil eğitime, çalışanlara bütçe istiyoruz. Çocukların ölmediği, metrolarda doğmadığı bir dünya istiyoruz. Kadınlar her türlü şiddete hayır diyoruz. Bireysel silahlanmaya hayır diyoruz. Biz kadınlar yaşamın her alanında fırsat eşitliği istiyoruz. Özgürce yaşamak istiyoruz diye konuştu.
Sonuç olarak bu 8 Mart'ta biz kadınlar barış istiyoruz, savaşa hayır diyoruz. Silahlara değil, eğitime, çalışanlara bütçe istiyoruz. Çocukların ölmediği, metrolarda doğmadığı bir dünya istiyoruz. Kadınlar her türlü şiddete hayır diyoruz, bireysel silahlanmaya hayır diyoruz. Kadınlar sağlıklı bir çevrede yaşamak istiyoruz. Kadınlar çalışmak istiyoruz. Erkeklerle eşit koşullarda çalışmak istiyoruz. Çalışmamızın önündeki engeller kaldırılsın istiyoruz. Çocuklarımız için ücretsiz kreş istiyoruz. Yaşlılara, hastalara bakılacak ücretsiz bakım evleri istiyoruz. Biz kadınlar yaşamın her alanında fırsat eşitliği istiyoruz, özgürce yaşamak istiyoruz. Ve kadınlar diyoruz ki, kadın insandır ve kadının insan haklarının her alanda yaşama geçirildiği bir dünya istiyoruz.